Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Herkese merhabalar.
Bugün biz pasta yapacağız.
Hayır hayır, bir şey söyleyeceğim. Önce şunu anlatalım. Arkadaşlar bugün biz ne oldu biliyor musunuz? Bugün biz işte ben ortalığı topluyordum. Yani evimizde işte birkaç dağınık kalmış yerleri. Dikkat et anneciğim. Dağınık kalmış yerleri toparlıyordum. Şöyle şu dolapta hatta Rüya'nın doğum gününden kalma şeyler vardı. Orayı toparlıyorduk. Rüya bu tarafa gelir misin? Sonra karşımıza çok güzel bir şey çıktı. İlk karşımıza çıkan şeyi hemen size söylüyorum. Rüya'nın ta ben Rüya'ya birinci yaş gününü yaparken böyle pasta gibi bir şey almıştım. Ama bu şey, bir saniye koy.
Evet.
Böyle köpükten bir şey çocuklar. Böyle bakın, hatta ezebilirsiniz bile ama dikkatli olmamız lazım.
Bak elime.
Evet, simli. Eğilir misin tatlım? Tatlım.
Bak.
Evet, oturur musun? Seni göremiyorum. Otur.
Bak elime.
Evet. Ondan sonra biz bunu bulduk.
Elim de elime.
Arkadaşlar sonra ben Rüya'ya bir sürpriz yapmak istedim. Çünkü Rüya'ya ben bunu hiç göstermemiştim. Yani Rüya'nın daha bundan haberi yok.
Bunlar da mum. Üzerine koy.
Yok yok, bunlar da bakın, bunlar da Rüya'nın 2 yaş doğum gününden kalan süsler. Bunları o kadar severek almıştım ki Rüya'ya bakar mısınız? Hatta üzerinde şey yazıyor. Rüya 2 yaşında. Böyle pembesi var. Moru var. Bunun üzerinde de yine aynı şey yazıyor. Rüya 2 yaşında yazıyor. Çok güzel hepsi.
Bunlar da Rüya 2 yazıyor.
Evet, bu da açık pembe gördüğünüz gibi. <laughs> Hepsinde Rüya 2 yaşında yazıyor.
Bu da açık pembe.
Rüya'nın, evet, Rüya'nın, çünkü bunlar neydi?
Bu da mor.
2 yaş doğum günü içinde.
Bunlar bu pasta bizim yücesinde.
Evet, otur bakalım. Biz bunu nasıl süsleyebiliriz? Oyun yapalım kendimize dedik. Rüya dedi ki bana, anneciğim ne olur lütfen ben birazcık oynamak istiyorum. Tamam dedim ben de.
Hadi o zaman başlayalım.
Hadi başlayalım, bunlarla süsleyecek misin? Tamam dedim, al senin olsun, sen de oyna bakalım dedim. Rüya da şimdi bunlarla süslemek istiyor arkadaşlar. Çok komik. Mesela bundan nasıl ne yapabiliriz? Böyle işte kalpleri, ben bunları o zaman bir tane particiden almıştım Rüya'nın doğum günü için. Bu kalpler var ya, bu kalpleri de particiden almıştım Rüya'nın doğum günü için. Süslemiştim, aynen böyle yapmıştım. Şimdi de Rüya süslü. Rüya eğlenceliymiş değil mi tatlım?
Aha, çok severdim. Ama küçükken bazen bu pastayı ben bozardım küçükken.
Küçükken herkes öyle oluyor canım. Yani değil mi? Eğilerek yaparsan daha iyi olur. Ben göremiyorum çünkü tatlım.
Hop. Nereye taksak nereye?
Şimdi Rüya da bununla bir oyun yapıyor kendine. Anneciğim ben de oynamak istiyorum. Ben de izin verdim oynamasına. Sonuçta artık bunu kullanmıyoruz.
Bu zaten
Şu kenarlarını da yapabilirsin biliyor musun? Bak hepsinin kenarına yapsan çok da değişik ve güzel olur bence Rüya.
hayır, bunu yap. Onları sonra yapacağız. Başka bir şeyle yapacağız bunları.
Bak mesela ben sana örnek olsun diye bir şey getirdim. Bak bak Rüya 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 gel gel gel. Şurada bir şey var. Bir gelir misin Rüya bak. Şu kuş tüyleri var ya. Al al bunları da al, bunları da koyalım üzerine gel. Gel bak gel. Çok güzel oluyor. Eğil. Hayır hayır öyle değil. Ha, öyle de olur aslında ama. Şimdi bunların uçları biraz daha sert olsa. Bak. Bir bırakır mısın? Bak gördün mü? Böyle yapabilirsin mesela bu tüyleri. Oturursan seni de görebilirim.
İstemiyorum ben bunları.
Hayır, kenarlarına bir koyalım bakalım nasıl olacak. Eğer beğenmezsen.
Aa, buldum.
Arkadaşlar biz bunları takmayalım. Bunları takalım kenarlarına.
Aa bak işte sana örnek olarak gösterecektim. Mesela doğum günün pembe konseptliyse böyle pembe kalpler yapabilirsin pastanın üzerine, süs pastasının. Mesela doğum günü böyle Elsa'lıysa, bu Rüya'nın doğum günü Elsa'lı olmuştu ya.
Getirir misin onları bana? Bir.
Hadi bir de şunu bak, şu kenara doğru yapalım bence bu sefer, tamam mı Rüya?
Tamam.
Bak şu kenarlara koyarsak daha şey olur bence. Sen bilirsin bak.
Çiçeğimizi alalım.
Şuralara şuraları koyarsak.
Ay düştü.
Hatta bu güzel çiçekleri de şöyle ortasına koyabiliriz biliyor musun?
Olmaz.
Bak bak Rüya Rüya Rüya. Şunu var ya koyarsak nefis olur. Bir koyayım mı, bir gösterebilir miyim? Lütfen rica ediyorum. Bak mesela şöyle yaptığımızda nasıl tatlı oldu Rüya.
İstemiyorum. Çok tatlı.
Olmadı mı? Tamam peki o zaman sen kendi bildiğin gibi yap. Şu tarafa geçersen seni göremiyoruz tatlım.
Onlar bana getir.
Tamam ben sana vereceğim, sen merak etme. Hı. Ne yaptığını söyler misin? Eğil birazcık, eğil.
İstiyorum. İstiyorum.
Ha, şimdi mesela hayır hayır.
Oraya geleyim mi?
Mesela bu, dur pastayı şuraya koyalım mı? Şuraya alalım.
Ben de oraya geleyim.
Sen de yanımıza gel. Evet. Şuraya gel, şuraya şuraya bak. Şuraya gelirsen daha iyi görür. Seni de görmek istiyorum da o yüzden tatlım bak bu burada dursun, tamam mı? Sen bunları eline al. Otur sen de. Otur sen de. Heh. Tek tek koy. Ama bak bu Elsa'ların gözükmesi gerekir değil mi? Hı. Şu anda gözüküyor zaten. Gözüküyor, merak etme. Hepsi gözüküyor. Rüya biliyor musun biz bu pastayı, ben bu pastayı sana alırken o zaman bu pastanın şeyi de vardı. Mavi renklisi vardı. Mor renklisi vardı. Ay harika oldu Rüya.
Oo.
Her yeri böyle Elsa ile mi kaplayacaksın? Kalpler ve Elsa.
Hı hı.
Nefis oldun yani, nefis gözüküyor. Gerçek bir pasta gibi şu anda arkadaşlar. Bir görseniz o kadar tatlı ki.
Hayır bunlar böyle.
Rüya bu çok iyi bir fikir oldu biliyor musun?
Hı hı.
Keşke biz senin doğum gününde bu oyuncak pastayı kullansaydık değil mi?
Hı hı.
Neden kullanmamışız Rüya?
Bilmem işte öylesine yapsak.
Keşke bunu kullansaymışız değil mi Rüyacığım?
Ben yanına geleceğim şimdi biraz.
Yo pastayı çeviririz. Bak şöyle yaparız, tamam mı? Hı.
Bakın.
Şu Elsa'yı bize doğru çevirelim ama.
Şöyle.
Göster bakalım. Dondurmaya benziyor değil mi? Tamam.
Hı hı.
Çevire çevire yapalım da biz de görelim, şöyle arkadaşlar da görsün. Ne yaptığını anlatır mısın?
Süslüyorum şu an.
Şu an süslüyorsun değil mi? Pasta nefis gözüküyor ya. Sanki gerçek bir pasta gibi Rüya. Çevirebilir miyim şöyle birazcık?
Aa.
Heh.
Aa, yahu.
Ne oldu? Onun ucu yok mu? Bunun ucu kopmuş. Olsun, orada zaten bir sürü var. Şu tarafta bak bir sürü var. Bak bak gördün mü? Heh.
Hı hı. Ana geleyim.
Onlardan koyabilirsin. Hı. Hı. Evet evet işte bunu söylemeye çalışıyorum sana. Heh.
İşte çok güzel oldu bak. Bakabilir miyim ben?
Bunları yıkacağız, üfleyeceğiz.
Evet. Bunu da bak aslında bir atmayalım da saklayalım bunu. Başka bir doğum gününde falan kullanabiliriz Rüya. Veya başka bir mesela başka bir şey yapmak istersek böyle parti gibi bir şey kullanabiliriz değil mi Rüya? Hiç de aklımıza gelmedi yani bu. Neden gelmedi bilmiyorum.
<laughs>
Çok güzel oldu ya. İnanılmaz bir şey. Bakar mısınız? Rüya benim aklıma bir fikir daha geldi. Sen şimdi belki istemezsin ama. Dur şöyle çevirelim, Elsa'lar bize baksın.
İsterim.
Şu çiçekler var ya şurada bak şu güller var. Bu güllerden birkaç tane koyabiliriz aslında.
Hayır. Öyle olmaz. Bunlar böyle. Böyle yapacağız.
Güzel olmaz mı? Bir saniye şöyle çevirelim.
Bana doğru çevir.
Hı hı. Hı hı.
Kopmuş, kopuyor gibi.
Kopmaz kopmaz, merak etme. Arkadaşlar bu şey demiştim ya size hani köpükten diye bu.
Ama koptu.
Hayır hayır bir saniye dikkat et, bir dakika bir dakika dur. Şöyle bak bak. Heh. Çok dikkatli bir şekilde elini çekersen hiç şey olmaz, zarar gelmez, tamam mı?
Yırtıldı.
Yok ya bir şey olmaz o kadarcıktan Rüyacığım. Hı.
Çıkartacağız maalesef bunu arkadaşlar.
Çıkartacağım mı?
Yazık oldu şimdi buna. Olsun, biz de başka alırız.
Ama tabii canım başka alabiliriz. Bizde var zaten başka. Olsun.
Şöyle.
Zaten bak bunlar yetti. Kaç tane Elsa oldu orada Rüya, bir sayar mısın? Bir dakika.
Dur önce buna.
Onu şu kenara koyabilirsin ya, sonra atabiliriz yani.
Çöp burası.
Şimdi şu Elsa'ların hepsini.
Şakacıktan burası çöp.
Burası da şakacıktan çöpümüz olsun. Evet tamam. Hadi gel bakalım. Şimdi kaç tane yaptığımızı sayacağız değil mi? Yani kaç tane Elsa var diye sayacağız. He? Harika oldu. Sayalım mı Elsa'ları? Sayayım mı ben?
Ben sayacağım.
Say bakalım hadi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane Elsa'mız oldu. Yani bu Elsa'lar da şu anda çok güzel bir değişiklik yaptı böyle pastanın üzerinde.
Hadi yakalım o zaman.
Peki kaç tane mum var? Yani kalpten de işte şakacıktan mum yaptık arkadaşlar böyle süslemek için gördüğünüz gibi.
Hadi o zaman yakalım.
Ama bir şey söyleyeceğim, bu gerçek pasta değil ki, yanmaz anneciğim.
Şakacıktan yandıralım.
Şakacıktan yanmış gibi yapalım. O zaman bak bak şöyle yapalım.
Çakmak nerede? Ay çakmak.
Ha, o çakmak olsun, hadi bakalım. Rüyanın da en sevdiği şey böyle pastaları üflemek yani arkadaşlar.
Vışt, vışt, vıştık, vıştık.
Hadi bakalım şöyle arkasına geç bakalım pastanın da.
Şunları da yakacağız.
Hı, hadi onlar da mı mum oldu?
Vışt, vıştık, vıştık, pıştık, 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 pıştık.
Hadi bakalım.
Yaptık.
Üflüyoruz. 1, 2, 3.
Hayır sen şarkı söyleyeceğiz.
Hı. Mumları ışıl ışıl. La la lay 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 lay. Lay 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 lay. Huh, üfle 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 üfle. Harikasın Rüya, harikasın. İşte arkadaşlar bizim yaptığımız, kendi yaptığımız pastamız.
Hadi o zaman yiyelim. Çıkartalım.
Dur çıkartalım mı? Çıkartma, çıkartalım tamam, peki sen bilirsin, çıkartalım.
Yiyeceğiz.
Yiyeceğiz değil mi?
Şakacıktan yemiş olalım.
Evet. Yalnız şu kalplere bakar mısın? Çok severim böyle şeyleri Rüya. Şunların tatlılığına bakar mısın? Çok harika bir şeyler ya. İyi ki de bunları atmamışım ben senin doğum gününden beri Rüya. Çıkartıyor musun hepsini?
Çünkü yiyeceğiz.
Çıkarttın hepsini işte, hiçbir tane bile kalmadı gerçekten.
Evet arkadaşlar, maalesef şu kırıldı, o kırıldı maalesef. 2-3 tane mum aldık bunlardan.
Evet, evet arkadaşlar. Şöyle bir parça şu pastadan şöyle yapabilir miyim ben ya? Sen böyle yapmıştın. Arkadaşlar Rüya doğum gününde, ilk doğum gününde, şurada otur, şurada otur. İlk doğum gününde aynen şöyle yapmıştı. Böyle pastaya gelmişti, gelmişti, gelmişti. Parmağını bir batırmıştı, yapmıştı. Ben o kadar gülmüştüm ki hatta resmi var Rüya'nın öyle.
Evet arkadaşlar, şimdi yiyeceğim.
Rüya.
Tek başıma yiyeceğim.
Pasta.
Sana da vermeyeceğim.
Pasta bir harika.
Hadi sen de ye.
Ben de hemen yedim. Aynı Tazmanya canavarı gibi yedik Rüya bu arada pastayı. Resmen Tazmanya canavarı gibi yedik.
Hadi.
<laughs> Evet arkadaşlar, biz bu pastayla kendimize çok güzel oyunlar yarattık.
O zaman üstünde bunları koyalım.
Hatta yaratmaya da devam ediyoruz.
Bak.
Gördüğünüz gibi bunları siz de kendiniz de gidip alabilirsiniz.
Bak. Bak.
Particilerde, pastacılarda satılıyorlar.
Bak.
Evet, evet anneciğim, tekrardan koydun, çok güzel oldu.
Bak.
Hem de çok güzel vakit geçiriliyor. Çok güzel, çocuklar çok severek oyun oynuyor bunlarla. Siz de çocuklarınıza bunlardan alabilirsiniz. Bizim evimizde vardı. Biz de onunla bir oyun oynayalım dedik Rüya ile birlikte, değil mi Rüyacığım?
Bitiriyorum pastayı.
Ne yapıyorsun bakayım?
Bitiriyorum pastayı.
Anladım.
Kestireyim diye.
Evet, çok güzel ama gerçekten çok güzel oldu. Hatta bak şöyle kenarlarına şunları koysak bile şey durur, çok şık durur. Değil mi Rüya?
Şimdi arkadaşlar biz onu boş ver yapalım. Önce pastamızı keselim.
Kestin mi? Öyle yaparsan ama buraları birazcık bozulabilir. Bu köpükten olduğu için Rüyacığım, sana söylemiştim.
Hayır, pasta kesilir.
Oraları bozulursa hiçbir anlamı kalmayabilir yani. Hani evet senin pastan ama ben üzülürüm eğer öyle olursa tatlım. Evet arkadaşlar, biz de biraz sonra pastamızı güzelce çayın yanında yiyeceğiz yani. Bize afiyet olsun. O zaman size her zamanki gibi görüşmek üzere diyoruz. Kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın diyoruz ve videolarımıza like yapmayı, beğen butonuna basmayı sakın unutmayın.
Unutmayın.
Hepinizi çok seviyoruz. Rüyacığım.
Bay bay.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere.